<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere biliyorsunuz ki uzun zamandan sonra video atıyorum. Normalde bunun başka videosundan çektim. Mesela full media ama onu da atamadım. Çünkü ayrı ayrı bir sürü gelişmeler oldu. O yüzden size bugün hesap tanıtımı atacağım. Totalde 5000 TL'lik hesabımı atacağım. Videosunu yani. Hesabı tanıtacağım ve sizin olmadı bir gameplay atacağız. O zaman videomuza geçmeden önce bir like'ınızı bir yorumunuzu atarsanız çok memnun olurum. Hemen hesabımıza başlayalım. Hocam öncelikle bir envanterimize girelim. Envanterde zaten çok bir şey yok. Bu var, çok güzel. Ama bunu da çok kullanmıyorum artık. Yani kullanıyorum da arada bir kullanıyorum çünkü diğer seti aldım. Başka benim için güzel şu var. Şu da çok güzel. Bunu da kullanıyorum. Başka da çok bir şeyim yok zaten. Bir de şu var. O da eskilerden. Spider-Man, onu da eskiden kullanıyordum ama artık indirmemişim bir de yani. Ama güzel bir set. Kasklarda zaten çok bir şey yok. Bu çok güzel. Zaten bunu tek kullanıyorum ben de. Başka da kaskım güzel bir şey yok. Başka kafalık. Bunu şeyden çıktı. Malzeme sandığından çıktı. Bu da şeyden almıştık. Bunun üçünü de şeyden. Adı neydi ya? Şu sezonlardan işte CR YR. Başka da özel bir şey yok herhalde. Bir de şu var, PDP. Bundan herkes kullanıyor. Bu da var PDP. Bu da zaten Godzilla. Bu ne? Tam bilmiyorum, neyse. Gözlük hiç yok. Yara bandı şey olsa çok güzel olurdu. Burada da hiçbir şey yok. Bu var, bunu seviyordum. Bundan artık çok kullanmıyorum şeylerde. Bu var, bu da çöp. Burada zaten en güzeli bence göze giren tek şey bu olmalı. Bir de şu da çok güzel. Yani herkesin kullandığı tek şey. Ben bunu da kullanıyordum. Bunu çok güzel gözüküyordu ama aldığımda hiç beğenmemeye başladım. O yüzden bunu kullanmıyorum hiç. Bir de zaten bunu kullanıyorum. Bu çok bence güzel ya, siyah gibi. Bir de bu beyaz ya. Başka çantalar. Çantalar güzel var. Bu var mesela. Ben bundan karışık kombin yaptım. Bu var. Bunu şeyde kullanıyorum. Bu da güzel aslında. Bunu Mighty Force'dan çıkardım. Bunu da zaten Clash Sandık'tan çıkardım. Bunlar Royal Pass şeyleri. Aa, bunu da şeyden çıkardım. Godzilla sezonundaki şeyden. Bu da çok güzel aslında. Ama ben bunu kombin yaptım. Başka altlık da çok yok aslında. Bunlar var böyle. Ben neydi? Şuna şunu bir dakika. Şuna şunu kullanıyorum. Bence böyle daha güzel oluyor. Her neyse, çıkaralım üstümüzdekini. Bu var zaten, bunu herkes kullanıyor. Ama ben kullanmıyorum çok. Anca şu kısa olan üstü giyince. Bu da güzel bence. Başka da yok. Ha, bu da var bir de. Bunu da arada bir kullanıyorum. Bunu almıştım. Koşu ayakkabısı ama şeyde çok büyük diye kullanmıyorum. Onun yerine direkt sade olarak terlik kullanıyorum. Bence terlik en iyisi. Bunu da arada bir kombin yaparken kullanıyorum ama bence terlik en iyisi. Eldivenimiz yok zaten. Silahlar. AKMC'miz var zaten, hepsi Royal Pass'tan, sadece buz diyarı hariç. AKMC'miz var. M16'mız var. Bir seviye Scarlet'imiz var. Bu da Royal Pass'tan en iyisi bence bu.
Güzel yok. M4'ümüz var. 2 seviye, 3 seviye yapacağım, az kaldı. Bu var. AUK. M762 var. Bunu yeni çıktı diye kullanıyorum. Yoksa bu bence daha güzel. Ama kısa süreli kullanacağım. MK var. O da bir seviye. 63 AC var. Onun da neydi şey? Royal Pass. Kar 98 var. M24. Klasik sandıktan. AVM şu işte alınan şeyden. Bu da Royal Pass'tan. Ve bu da Royal Pass'tan. Başka VSS var. Bu daha güzel bence. Ama Mini M4 var. MK var. SLR var. SLR'nin en iyi deseni bana göre benden. Ama MK12 var. Bu var. Bundan da bu var. Başka neyimiz var? Başka bir şeyimiz yok zaten buradan da. Şunun biraz sesini kısalım. Uzi'miz var. Klasikten çıkmış. UMP var. Klasikten çıkmış. Victor var. Neydi almışım ben bunu? Gümüş parçacıkla almıştım. Sonra MP5K var. O da Royal Pass. Bu da zaten P90. O da Royal Pass'tan. S6 var. Bu da bence bu daha güzel. Zaten bunda DBS'de de bir tane var. Makinalarda en iyisi bana göre bu çünkü tek bu var. DP de bu çok iyi. Bunu da kullanıyordum eskiden ama bu da aşağı aşağı alıyor. Bu var bence en iyisi beyaz olan ama ikisini de kullanıyorum arada bir. Tabanca olarak bunlar var. Yani hiç tabanca kullanmıyorum. Bu bence zaten var tek. Pal olarak en iyisi bende bu. Zaten hançer de bu. Tavada da bu. Diğeri de hiçbir şeyimiz yok. Tamam. Şimdi her şeyi gösterdiğimize göre arabalar var. Arabalarda bir tane yükseltilebilir kalkan seviye 2 UAZ'ımız var. Bir tane de peynir UAZ'ımız var. Gördüğünüz gibi. Ama ben bunu kullanıyorum çünkü zaten bu daha iyi bence. Bir tane de açık canavar UAZ'ımız var. Motosikletten de Royal Pass motorcuğumuz var. Bir tane daha var. Bu zaten normal böyle. Bagicimizde de iki tane bagicimiz var. Ben ama kırmızısını kullanıyorum ama indirmemişim. Çünkü bence kırmızı daha güzel, evet. Diğer de zaten bir tane neydi arabacımız var. Bu otobüste ben hayatımda görmedim, kullanmadım da. Başka da bir şeyimiz yok herhalde. Tamamdır. Şimdi altta geliyoruz. Emojilerimiz var güzel. Ben bunu kullanıyorum en çok. Sürümümüz var. Yani şu Royal Pass emojileri var özel. Eskilerden. Başka Godzilla var. Godzilla bayağı iyi ama.
Göstereyim böyle. Başka bir de şu şey muhabbetinden bir dakika moruk. Başka da bir şey yok herhalde. Paraşütçümüz var bir tane. Bu var. Bunda tek onda çıkmıştı. Başka bıçakçığımız var. Bombacığımız var. Güzel. Arka plan yok. Bu var. Ben bunu kullanıyorum. Malzemecimize gelelim. Buradan iki tane var. Bunu hiç yapacağım. İşgalci maskesi alacağım. Diğer kanalda şey popülerlik ya da çöp bir şey. Şey olarak saçımızda da tek bu var zaten. En iyisi bence de bu zaten de. Ama bu çıktı. Bu bizim için en iyisi şu anda. Başka bir şeyimiz. Bir de ne gösterecektim? Bunu göstereyim. Hemen ödül yolundayım bu arada. 20'ye az kaldı. 20 olacağında mükemmel bir şekilde Godzilla şeyimizi alacağız. Ben bunu almayı düşünüyorum. Bence daha güzel. Siz de yorumları belirtirsiniz. Royal Pass'larımız açık. Zaten fullleyince aynı uca geliyor. Mantıklı bir hesaplama yapmışım. Popülerde yardım ederseniz çok mutlu olurum. Aydın zaten yukarıda hemen yazıyor. Hançer şey olayı da vardı. Onu da almışım ben. Başka da bir şey var mı? Bir de size şöyle göstereyim. Neredeydi o? Koleksiyonlar, sergi salonu. Ben de herhalde gösterilmiyor. Sizde gösterilir ama. Totalde kaç tane destansım varmış? Hemencik bakalım. Giysi destansı gösterir. 19 tane destansım varmış. Bir tane destansı daha sonra zaten o Godzilla'dan sonra 20 tane çerçeveciğimizi almış olacağız efendim. Başka da bir şey yok herhalde. Emoji emoji bakayım. Gösteri şeylerimizde. Bir de ayarlarımı göstereyim size. Ayarlarım da böyle. İsterseniz alabilirsiniz, size kalmış bir şey. Başka da bir şey yok. Evet. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.